Selamlar herkese. Altcoin'ler böyle birazcık dinlendikten, nefes aldıktan sonra yavaş yavaş tekrardan ayağa kalkma hevesindeler. Bugün bu aralar Polkadot olsun, AVAX olsun, BNB coin olsun güzel atılım yaptılar. Bununla ilgili analizlerim zaten vardı. Özellikle BNB coin analizim güzel tuttu. Bitcoin analiziyle başlayacağım ama Bitcoin analizi yapmıştım zaten 2 gün önce. O da devam ediyor aslında. Onu izleyebilirsiniz. Orada bir 2-3 günlük analiz orada var, kısa dönemli. Diğer analizlerim ise, şimdi yapacağım analizler ise orta vadeli olacaktır. Onun uyarısını yapayım. Hani önümüzdeki bir ay gibi bir analiz olacak. İlk analizim Stellar. Stellar bir atağa geçti ve yarım dolarlara kadar geldi. Hatta 60 centlere geldikten sonra tekrardan şu an yarım dolarlarda. Stellar'a bakınca şöyle bir, tabii ki de o yükselişten sonra, yani 30'dan 60'lara geldikten sonra tabii bir dinlenme süresine geçti. Normal olarak. Ben temel olarak da Stellar'ı beğenirim. Ve şimdi burada bir karar aşamasına gelecek aslında Stellar. Şu dinlenme evresinin ben birazcık daha süreceğini düşünüyorum. Şu birazcıktan da kastımın yine unutmayayım. Birazcıktan da kastımın böyle 1-2 haftalardan bahsettiğimi tekrardan yineliyorum. Burada bir karar verecek. Şu 0.46 sınırının altına mı gidecek? Altına giderse o zaman önünde bir destek var. O da 42 sent civarları. Ben buradan eğer altcoin'lerde bir yıkılma olmasa ben buradan aşağı düşeceğini düşünmüyorum. Onu söyleyeyim. Çünkü şöyle de bir teorim var. Ripple'dan olumsuz bir şeyler gelirse bu Stellar'a birazcık yarayabilir gibime geliyor. Buradan şunu tekrardan yapabilir. Bunu yaparsa da 55'lere kadar gelebilir. Bu da %10, bu da %20 kar eder. Şuna dikkat etmek lazım ya da buradan aşağı düşer. Bu da 45'ten 42'lere düşmesi demek. O da neredeyse %8 zarar demek. O yüzden kısa vadede Stellar elinde olanlara tut diyebilirim. Tut tavsiyesi verebilirim. Almak için de bence şu an erken diyebilirim. VeChain VET, bu da çok ses getiren bir coin. Bu özellikle tam bu pump gruplarında falan çok adı geçiyordu. Bunu böyle birazcık pumpladılar bu pump gruplarında. Temel olarak çok bir bilgim yok bu coin'le alakalı. Ancak şöyle bir bakınca benim gördüğüm şu evrede satın alan insanların Bu coin'i satmadı. Yani bu coin'den birazcık daha umutlu oldu. Ben de bu arada bu coin'de birkaç kere al sat yaptım. Sağlam ilerlediğini söyleyebilirim. Bakın burada da tekrardan bir direncine doğru gelmiş. Şimdi bu direnci ne yapar diyerseniz bence bu direnci geçmesi birazcık ya 3. denemede geçebilir. Bunu geçmesi durumunda serbest bölgeye girer. O zaman muamma ne olur? Elindeyse takıl diyebiliriz. Ama burada bir belki inceden böyle bir şöyle bir üçlü omuz baş omuz da yapmış olabilir. Yapma potansiyeli olabilir. Benim VET'te gördüğüm risk almaya değer gibi duruyor ama bu risklerde de gerçekten kısa %10 karları alıp kaçılabilir ve gördüğünüz gibi şu an 2 saatlik grafiğe bakıyorum. Ben bu videoyu yayınladığım anda da birazcık şişmiş olacak ve asıl benim beklentim buradaki hareket birazcık şunu yapması yönünde. Yani şu an 56 sent ya, böyle bir 57 sentlere inip tekrardan böyle bir 50 sentler, 55 sentler falan böyle. Buralarda da al sat yaparsanız güzel karlar alabilirsiniz. Ref Finans bu çok soruldu. O yüzden bunu tekrardan yapıyorum. Aslında yapmıştım. Bununla ilgili o zamanlar da pozitiftim ama ben şu yükselişlerde bir sattım. Şu an elimde ref yok, onu söyleyeyim. Hani birkaç yorumda var demiştim ama daha yeni sattım. Ama benim gördüğüm yine bu biraz Avax'ın grafiğine benzetiyorum arkadaşlar. Bunu Avax'ın grafiğiyle bakabilirsiniz. Düşen bir takos gibi bir şey var. Yani düşen bir üçgen var aslında. Ama hacimlerin de hala güzel kaldığını görüyorum. Yani yükselmemiş ama güzel kaldığını görüyorum. Bu da bana şunu gösteriyor aslında. Ref'in şunları bana birazcık fragman gibi geliyor. Eğer altcoin'ler izin verirse sanki Ref burada bir kırıp deneyip tekrardan güzel bir kırabilir gibi geliyor. Bakın bunu da Avax'ın grafiğiyle karşılaştırın diyorum. Nasıl Avax, o tahminim de güzel geldi. İzleyebilirsiniz. Avax'la ilgili 34-35 dolarlara gelir diyordum. Sonrasında da çıkar diyordum. Ne oldu? 35, 30, 34-35 dolarlardan 42 dolarlara bir gün içinde çıktı. Karımızı aldık. Şu anda çıktım Avax'tan. Tekrar düşerse yine alırım bu arada. Yani şuralara tekrardan buradan gelir. O da ne olur? Hatta şuralarda değil. Şuralar, şuralar, şuraları zorlayabilir diyorum. Yani %20 getiri potansiyeli var diyorum. Tabii bunların hepsi sadece tavsiyedir. Siz de analizlerinizi yapın. Ve Dogecoin'e geliyorum. Dogecoin Elon Musk'ın bir oyunu, bir ego tatmini de olabilir, bilmiyorum. Benim hatta şey şüphem de var. Acaba Elon Musk insanları Bitcoin'den ya Bitcoin alacağı için bir Dogecoin'e birazcık tutarsam Bitcoin'in fiyatını düşürür müyüm acaba diye denemiş bile olabilir. Yani öyle bir şüphelerim bile var. Ama görünen o ki Dogecoin'e hala insanlar güveniyor ve elinde tutuyor. Ama elinde tutanların sayısı da her geçen gün birazcık azalıyor. Bu insanlar neye bekliyor? Elon Musk yeni tweet atacak ve bu yükselecek. Ama benim öngörüm artık böyle buralara Elon Musk'ın getirmesinin zor olduğu ve bu her satışlarda şu temel bekleyen insanların vazgeçeceği yönünde. Ya bir de Dogecoin gerçekten şöyle temel olarak zaten bir temeli yok. Ya bağışlar için falan kullanılıyor ama 128 milyar tane olan ve her gün 10.000 tane üretilen bir coin'den bahsediyoruz. Bununla ilgili 1 dolar hayaliyle alan varsa vazgeçsin. Hani bu 1 dolar olamaz. Öyle bir market kabına ulaşamaz. Onu söyleyeyim. Al sat için mantıklı buluyorsanız Twitter'da açarsanız şeyleri, Elon Musk'ın bildirimlerini gördüğü gibi hop satarsınız, kaçarsınız. Ama 1 dolara Elon Musk'ın bile gücü yetmez diyorum. Video çok uzadı. Aslında Curve'e de geçecektim ama kalsın, onda başka bir video yapayım. Sağlıcakla, bol kazanç herkese. Diğer videolarıma da bakarsanız sevinirim. Abone olursanız sevinirim. Sağlıcakla.